Arkadaşlar selam. Bugün kahramanımız Arlott dolaşım koridorundayız. Az önce bir kere öldüm arkadaşlar. Orayı kestim çünkü küfürleştik rakiple. Görmenizi istemediğim için kestim. O yüzden o ölümü saymıyorum. 0-0-0'dan başlamış gibi farz ediyorum. Ve şimdi de rakibe saldırıyorum sizin için.
We all belong to where our hearts go, right?
Hadi gel. Karina gel. Alırız. Mia öldü. Mia öldü. Kimde kalır? Bende kaldı. Of ne kadar güzel kayıyor ya bu Carlot.
You are feeble.
Arlott, Carlot. <laughs> Arkadaşlar güzel. Az önceki ölümü telafi ettik.
Get lost!
Zorlamayın. Bak YSS zorlama. Oğlum yemin ediyorum sinirlendirirsen beni atlarım sana. Ha, Franco zorluyor. Lan bu Franco değil. Kim lan bu? Karıştırdık ya. Bu Franco mu? Vallahi Franco. Arkadaşlar.
Enemy reach level 4.
Benim peşimde. Benim peşimde. Gel buraya gel. Bu çalıya gel. Orada arkadaşlar. Hayla hayla orada.
Understood.
Aha da çıktı. Arkadaşlar fırsat kolluyor çekmek için. Hadi çek, şöyle bir sabit durayım.
The pointy ends of my spears warn those against me.
Franco çekerse sıkıntı. Kesin keserler. Ama bu fırsatı vermeyeceğiz inşallah onlara. Hadi Moskova ya, yap hareketini. Yap hareketini ya, illa ben mi yapayım? Güzel, çekemedim Franco.
Stop this resistance, now.
10 saniye sonra tekrar denersin.
The spears will run you through!
Neyse. Neyse. Yanlış gang oldu, gördüler.
The power I have is a
Of, ama şimdi ortalık karışır. Ama şimdi karışır ortalık. Oh güzel. Mia'yı kestik.
You've reached your limit.
Az önce de kestik, şimdi de kestik. Arkadaşlar iyi oldu bu. Vexana biraz daha önde olsaydı arkadaşlar atlayacaktım. Ya bunun ultisinden o kadar çok nefret ediyorum ki ben arkadaşlar. Ya peşinizi bırakmıyor, bırakmıyor. Bak hala geliyor. Hasarı da az değil ha. Yemin ediyorum Vexana'dan da şu an daha fazla vuruyor. Güzel.
Once there was a place called home for me.
Oha oha, hasara bak. Arkadaş ben kaçar. Ben kaçar. Yapma işte, bunu yapma.
The spears will run you through!
Yani illa gelelim mi? Kaç lan. Of of of.
You are feeble.
Ulan Moskov. İnanamıyorum sana YSS. Ben o kadar kendimi feda ettim adamı korumak için. Geldin aldın kili. Ulan var ya.
Hypocrisy fools me no more after all I've been through.
Yapma YSS, beni alaman. Beni alaman ama ben seni alırım. Of ne kadar güzelsin sen Odette. Odette sen ne kadar güzelsin ya.
Let me clear the way.
Şöyle bir okey atalım. Hak etti valla.
Arkadaşlar skoru düzelttik. Gerideydik az önce. Şu an 7'ye 7'yiz. Maç ortada yani. Şu an belli olmaz kimin kazanacağını. Ben bizim Moskova'ya pek güvenmedim. Adam çünkü pasifini hani o sekme düz vuruş vurunca sekiyor ya arkadaşlar.
This reminds me of the little street that leads us home.
Onu bile ayarlayamıyor ya. Mia. Oğlum benimle uğraşma. Gerçekten benimle mi uğraşıyorsun? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Kimsin artık sen ya? Kimsin artık, kucağıma oturduğun 3 defa oldu bana ölüyorsun. Arkadaşlar <laughs> ben beze gider.
Mira, it's another starry night.
Enemy has been slain.
Ultiye bastı geldi. İkinci skill'i bastı. Birinci skill'i bastı. Yalnız geri zekalı bana çok yakın durdu. Bedelini ödettik arkadaşlar. Bu oyun hatayı affetmez. Harcarlar valla.
Enemy killing spree. Shut down.
Bundan sonraki tüm itemlerimi tank itemi çıkacağım arkadaşlar.
Slain the
Çünkü ben dolaşım koridorundayım. En azından biraz tanklamam gerek.
The spears will run you through!
Nerede?
Your team initiate retreat.
Neyse biz tehlikeli sırada gezmeyelim.
I will not have mercy.
Ya çok hasar veriyor şu Vexana ya. Vallahi çok hasar veriyor.
Initiate retreat.
Mia. Zaten kese kese bir haller ettim onu. Bir kez daha alırız. Hadi Moskov. Moskov kıyafetin harika da oynamayı pek bilmiyorsun gibime geldi benim. Ha yine Vexana. Of of of. Bütün skill'lerini kullan bana. Bütün skill'lerini kullan, çekinme arkadaş.
Launch attack.
Dalın dalın dalın. Dalın. Of dalın dalın ya. İşte bu kadar. Ama şu SS'yi de alsaydık iyi olacaktı. Yetişemeyiz abi, bu kaçar.
Our turret has been destroyed. Launch attack.
The spears will run you through!
Oo sen yine öldün ama reis.
Unstoppable! An ally has been slain. Initiate retreat.
Yine öldü arkadaşlar. Hep ölüyor ya bu Mia.
Nothing escapes my vision.
Şimdi Mia'yı kesiyoruz. Birazdan kasarsa var ya bu bizim ağzımıza tükürecek.
Ult is not ready.
Yengeci de alır mıyız?
They say I'm the duality of human and demon, but I serve neither.
Alırız bence. İlk yengecimiz olsun. Güzel.
Launch attack! Perfect AoE!
Kuleyi de vuralım. Eğer açarsak harika olur bizim için.
Enemy has been slain.
Açar mıyız? İzin vermedi Mia. Arkadaşlar şurada duracağım.
The spears will run you through!
Ulan Mia. Çok şanslısın. <laughs> Arkadaşlar ultiye bastı bu arada. Sırf kaçmak uğruna.
Brilliant damage!
Öne çıkarsa göstereceğim ben ona. Karina.
Betrayal. I know the taste of it too well.
Bekle abi, çok fazla açılma. İlla ki kucağımıza düşecekler bizim.
Team destroyed a turret.
Ya. Şu YSS'nin ultisi bizi açığa çıkardı.
Shut down.
Yine geldi YSS, Odette'i kesti. Karina al şunu lan. Al lan şunu, yap hareketini. Ah yapamadık. Yapamadık arkadaşlar.
Ally has been slain.
Out of my way!
Çok kötü karıştı ortalık.
Shut down.
Ya standdan çıkamadım, yoksa YSS'yi kesin kesmiştim.
I always hated.
Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Tabii ki bazen öleceğiz. Of fena karıştı ortalık.
Our turret has been destroyed.
Vallahi ortalık fena karıştı.
Launch attack.
Bak şimdi çeker haberini izleyin.
Hypocrisy fools me no more after all I've become.
Of ters tarafa gitti ulti ama olsun. Çok güzel hareketler bunlar ya.
Kill.
Gerçekten çok güzel hareketler.
Team destroyed a turret.
Güzel, ikisini de kestik. Bir sal beni ya ulti. Vallahi salmadı. Arkadaşlar kapışacağım ben bununla artık ya. Güzel. Süresi doldu. Aga yengeci alacağım. Hasar veremiyorum ama olsun, alacağım bunu. Şey Akdeniz'i pardon, yengeç diyorum. Karina sal lan. Of güzel saldı.
You're a petty annoyance.
Nerede bunlar? Gelin kırmızılarını basalım.
Initiate retreat.
Odet dur burada dur. Kesim şimdi gelir. Aha da geldi.
They say I'm the duality of human and demon, but I serve neither.
Odette. Sana dur dedim gerizekalı Odette. Niye kendini gösteriyorsun ya? YSS zorlama.
Launch attack. Ally has been slain.
Bak abi Vexana ne zaman görsem fight anında olmasa bile direkt ultisini atıyor ya. Oğlum biraz, biraz beklet oğlum ya. Adam ultisini attığı için biz yaklaşamıyoruz. Fight çıkmıyor. Aha. Demeye kalmadan alt koridorda müthiş bir fight.
Our turret is under attack.
Müthiş, müthiş, müthiş. Müthiş bir fight.
Initiate double kill.
Ulan yetişemedi, ultimin mesafesi yetişemedi. Yapma. <laughs> Yanlış yere atladın.
Been destroyed.
<laughs>
<sighs> This reminds me of the little street that leads us home.
Arkadaşlar bizimkilerin canı çok az kaldı.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Neyse gittiler. Goni hala buralarda geziyor. Belki bir kill çıkarırım diye.
The spears will run you through!
Şu kuleyi vermeyeceğim lan sana. Of yakalandın sen kardeş.
Turret has been destroyed.
Yakalandın.
Initiate retreat.
Yapma. Çok kalabalık oldunuz. İkiniz beni döversiniz. Help me. Help me. Alın şunları lütfen. Oh canı da aldım.
Free.
Arkadaşlar ortalık fena karıştı ama ben yokum. Çünkü canım çok az. Guni öldün sen. Hay senin fiskene. Of kucağıma düştün ya. Franco.
You are feeble.
Oh. Arkadaşlar nasıl rahatladım. Guni. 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 Guni güzel. Güzel. Helal olsun sana Odette.
Arkadaşlar hemen şunları itip ben de gideceğim buradan.
An ally has slain.
Canım çok az. Gerçi fullledi gibi bir şey oldu şimdi. Evet, Ayaz da bitti.
I will not have mercy.
2 saatte ancak 3 tane minyonu kesebildim ya. Karina gel. Gir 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 gir. Alırız Karina, alırız. Odette gel lan. Odette sen olmazsan olmaz. Odette saldır. Güzel.
Out of my way!
Yapma. Ulan Mia sen kimsin, daha akıllanmadın mı sen, daha akıllanmadın mı ya?
You've reached your limit.
Arkadaşlar sabahtan beri Mia'yı kesiyorum. Yapma Franco. Franco reis yapma. Çekme beni Franco. Franco'cum çekme. Franco şöyle kaçarım ben. Güzel. Xborg onu alırsan var ya. Senin alnından öpeceğim, alnından.
The enemy has slain Lord.
Aldı. <laughs> Gel lan alnından öpeceğim, gel. Oh.
Slain.
Ya olsun sana dostum. Vexana.
Initiate retreat.
Vexana. Yapma. YSS de geldi. Of şöyle. Neredesin?
Have been slain.
Xborg'a güvendim ben ya.
Initiate retreat is under attack.
Arkadaşlar bastırıyorlar.
Our turret is
Vallahi bastırıyorlar.
launch attack.
Ne yapacağız? Savunacağız. Başka çaremiz yok. Ne yapalım?
Inhibitor turret is under attack.
Lord da geliyor. Her şey geliyor. Hepsi geliyor. Birden geliyorlar. Oğlum girin girin, içeride fight edeceğiz. İçeride sakın dışarı çıkmayın. Ya Odette. Neden öyle bir şey yaptın reis?
Our turret
Odette'imi bırak. Bırak Odette'imi, bedelini ödetirim sana. Oh oh oh. O nasıl bir para? Arkadaşlar nasıl bir gold'tu lan öyle? Oha.
have been slain.
I always hated.
Ulan Mia'ya ne olmuş böyle arkadaşlar? Bu Mia'yı az önce ben tokatlıyordum.
I won't be late this time.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Yine fight'a doğduk. Yine doğuyoruz, ölüyoruz, fightlıyoruz. Şöyle bir oh güzel.
Turret is
Güzel ya, güzel arkadaşlar ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Hemen şunu minyonları itmemiz gerekiyor. Arkadaşlar üst ve alt kuleyi açamamışız. Bu bizim için büyük bir sorun yaratıyor. O yüzden bu oyunda gerçekten ne kadar iyi oynarsanız oynayın, kule açmadıktan sonra, minyon itmedikten sonra boşuna. Neden kanka? Yani arkadaşlar o takımımızın en kötü oyuncusu Moskov. Daha bir iş yaptığını görmedim. Daha bir ulti tutturduğunu görmedim. Kalkmış diyor ki Arlott'u repleyin. Lan niye oğlum, sen salak mısın? Ben daha ne yapayım? 9-4-12 oynuyorum. Ben daha ne yapayım? Sen benim sahip olduğum skorun çeyreğine sahip değilsin ya. Allah'ın cezası ezik.
Launch attack!
Bak bak bak.
You're a
Sen kimsin Mia ya? Yani iyi geldin, bir kill aldın, şey oldu ha. Bırakmayın bunu, bırakmayın bırakmayın. Güzel. Aferin lan size. Saldırın lan gençler. Allah Allah hadi, Allah Allah deyip. Gel de orada, gel. Gel de orada. Alırsınız Vexana'yı. Güzel. Lemon Lord. Lord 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 Lord. Toplan. Toplan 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 toplan. Güzel. Bu Lord'u alırsak belki bir umudumuz var.
The spears will run you through.
Evet arkadaşlar güzel. Lord'u aldık.
Stop this resistance, now.
Doğdular, yapacak bir şey yok. En azından Lord'u aldık.
Another hindrance down.
Belki şu alt ve üst kuleyi açarız. Zaten açamazsak gitti oyun. Evet, YSS ultisini attı, hepimizi ifşaladı. Mia. Yapma. Arkadaşlar kötü yakalandım.
Mila, it's another starry night.
Öldüğüm yerleri kesiyorum arkadaşlar, siz sıkılmayın diye. Çünkü artık bu saatten sonra ölünce 45-50 saniyede doğmuyoruz. 45-50 saniyede sizi böyle bekletmek istemedim. O yüzden kesiyorum buraları. Evet Mia. Oha. Mia Moskov'u aldı. Ulan Moskov adam değilsin, adam değilsin. Güzel. Yani o kadar ultiye gerek yoktu bence. Şuna rezilsin yazayım da ben. Arkadaşlar maç sonu bakacağız. Benim skoruma bakacağız. Moskov'un skoru.
I will not have mercy.
Of! Süper kontrol. 4 kişi valla. Arkadaşlar ama neredesiniz takımcan? Kaçırmayın şunu, kaçırmayın. Kaçırmayın şunu, kaçırmayın.
Whatever serves the purpose.
Oh ne kadar güzel ya, ne kadar güzel.
You've reached your limit.
Nasıl bir fight başlattım ama ben ya. Vallahi kendimi tebrik ediyorum.
Our fight ends here!
Ah be, yakalayamadım seni Guni. Gerçi yakasaydım da boşuna, biraz heyecana geldim. Vallahi biraz heyecana geldim.
Betrayal. I know the taste of it.
Oğlum girmeyin, girmeyin. Ölmememiz gerekiyor ya.
I always hated. The spears will run you through.
Mia. Oha buna ne olmuş böyle? Arkadaşlar kombomu yapamadan adam kesti beni ya. Değerli dostlarım kaybettik. Çok üzgünüm, ben elimden geleni yaptım. 17-15. Yani skorum kötü değil. Biraz fazla ölmüşüm ama yapacak bir şey yok. Gördünüz. Rakip iyi. Bizim takım... ADC'miz kötü arkadaşlar. ADC'n iyi değilse oyun sonu her zaman kaybediyorsun ya. Harcarlar seni Xborg. Valla tutamazlar, bitti. Değerli dostlarım. Güzel bir maçtı diyelim. Kaybettik. Kaybetmek istemezdim. Yapacak bir şey yok ama. Şöyle bir bakalım kim ne yapmış. Moskov'u merak ediyorum ya. Kalbeli repliyim. Allah'ın cezası. 9.2 kötü değil. İyi bir puan almışız. Bakın bakın Moskov'a bakın, 4.5. 14 defa ölmüş şerefsiz ya.